Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Raspberry Pi'yi internet üzerinden bağlanmamız için gerekli olan bir yazılımdan bahsedeceğim. Birçok arkadaşımız evinde web server kurmak için sabit IP adresi alması gerektiğini duymuştur. Sabit IP adresi almadığında bağlanmak için dinamik DNS dediğimiz servisler var. Bu tür servislerden de faydalanabiliyorsunuz. Fakat mesela ben evimde TürkNet internet servis sağlayıcısını kullanıyorum. TürkNet internet servis sağlayıcısı bir IP adresini birden fazla müşteriye dağıtıyor. Hani siz o anki IP adresini öğrenseniz bile o anki IP adresinizle maalesef bağlanamıyorsunuz. İşte bu tür bir bağlantıyı sağlamak için neye ihtiyacımız var? Ngrok yazılımı ihtiyacımız bulunmaktadır. Hani bunu kurmak için gerekli adımları şuradaki Medium'daki makalede bulabilirsiniz. Aynı zamanda Ngrok sitesine girip üye olmanız gerekiyor. Pricing kısmına gelirseniz bunun ücretsiz versiyonunda her bağlantı kurduğunuzda size rastgele bir isim verir ve aynı anda bir tane proses çalışmasına izin verir. Ama hani ücretli versiyonlarda ise sabit bir domainle bağlanmanızı sağlar. Ben burada daha önceden kayıt oldum. Şimdi şunu denemek istiyorum. Raspberry Pi'de hani ben 3G'den bağlandığım zaman bağlanmış oldu. IP adresinin kendi bilgisayarından bağlandığımda acaba hani ne yapayım, bağlantı sağlayabiliyor muyum? Sağlanamıyorum. Yani CG not uygulanmış mıdır? Uygulanmamış mıdır? Şuraya bir login olalım. Ifconfig diyelim. Hemen VLAN adresimiz var. 3G'miz yok. Direkt Ethernet Wi-Fi bağlantısını kapatalım. Tamam, bağlantısını kapattık. IP adresimiz var mı? Yok. Şimdi ne yapıyorduk? 3G'den bağlamak için sudo 8 3G connect APN eşittir internet. Şimdi burada 3G'ye bağlanması biraz vakit alıyor. Ben burada hani ilk videolarda bayağı bekletmiştim. O yüzden bekletmemek adına burada kısmı atlayacağım. Eğer web browser'ınız varsa web browser'ından şuna da bakabilirsiniz. Hani bilgisayarınızın almış olduğu IP adresiyle hani gerçekteki dışarıdan gelen IP adresinin ne olduğunu öğrenmek için Google'a "What's my IP address" yazdığınız zaman çeşitli sitelerden sizin gerçek IP adresiniz ne olduğunu görebiliyorsunuz. Eğer modemdeki IP adresiyle internet sitesinde gösteren IP adresi aynıysa demek ki herhangi bir işlem uygulanmıyor. Fakat Farklıysa yani internet sağlık sağlayıcı bir IP adresini birden fazla müşteriye paylaştırmıştır demek. Ifconfig. Bakın IP adresim 10 75 240 137. Şimdi bilgisayarıma geçelim. Bakalım buradaki IP adresini girdiğim zaman Octopi açılacak mı, açılmayacak mı? Eğer açılıyorsa benim bilgisayarım ngrok kurmama gerek yok. Herhangi bir dinamik DNS servis kurmam yeterli olacaktır. Eğer fakat açılmazsa da ngrok gibi bir tünel programı kurmam gerekiyor. Bilgisayarda web browser'ımı açtım. 3G'den Raspberry internete bağlandık ve almış olduğu IP adresini ekranda görmüştük. O gördüğüm IP adresini direkt yazıyorum. Bakalım cidden hani bize sistemde Bimcell herkes ayrı bir IP adresini veriyor yoksa bir IP adresini birden fazla kişiye dağıtıyor mu? Eğer Octopi açılırsa demek ki her aboneye farklı bir IP adresi veriyordur. Pek böyle olacağını da açıkçası ben tahmin etmiyorum. Çünkü hani günümüzde o kadar çok cep telefonu var ki, o kadar çok cep telefonu var ki hani herkese birer IP adresi tahsis etmek yani çok zor olur. Bir de mobil sistemlerde biliyorsunuz hani bildiğim kadarıyla sabit IP adresi vermiyor. Belki verilen çeşitli hani ekstra ücretli verilen belki servisler vardır ama duymadım şu anda. Bakın tahmin ettiğim gibi ne oldu? Açılmadı. Ben ne yapacağım? Şimdi şuradaki makaleyi okuyarak sizden ngrok'u kuracağız. Zaten burada yapılan işlemler standarttır. Eğer az çok Linux'a aşinaysanız ya sudo apt install ile programı kuruyorsunuz veya şuradan wget ile internet sitesinden download ediyorsunuz. Buradaki görmüş olduğum link zaten benim ngrok sitesinden giriş yaptığım zaman gördüğüm linkle aynı. Siteye giriş yaptığımız zaman hemen şu sağ üst köşede Linux sürümleri var. Ben buradan Linux ARM sürümünü indireceğim. Hani sol alt köşede gözüken link de zaten az önceki sitedeki link de birebir aynı. Bağlantı işlemini yaptıktan sonra şurada endpoint status'tan normalde bağlanmış olduğunuz zaman size verilen domaini buradan da görebiliyorsunuz. Çok değişken bir uzun bir adres çıkıyor. Fakat ne hikmetse ben bunu göremedim. Bir de ayarları yaparken bir tane token girmeniz lazım. O girmeniz gereken token da şurada yazıyor. Buradan token kısmını alacağız. Şimdi ben şu Medium'daki makaleyi kullanarak ne yapacağım? Sistemimi kuracağım. 192, 168, 1, 7 idi. Ha, tabii şu anda biz ne yaptık? 3G'den bağlı olduğumuz için bağlanamıyoruz. Ben direkt Raspberry Pi'den 3G bağlantısını disconnect edeyim. Tekrar Raspberry Pi'yi Wi-Fi üzerinden internete bağladım ve IP adresimi öğreniyorum. IP adresim değişmemiş.
PuTTY'nin uzak terminal bağlanınca hani kopyala yapıştırma olayı rahat olduğu için yani ben bunu açıkçası çok tercih ettiğim bir şey. Ctrl C dedik. Ctrl V, Enter. Hemen gerekli indirme işlemini yaptı. Hemen unzip'la zip dosyasından çıkartalım. Bakın dosya ismi çok uzundu. Bakın tab tuşuna bastığım zaman dosyada ne yapıyor? Kendisi tamamlıyor. Şimdi nokta slash ngrok iki tane şey versiyon. Bakın şu anda ngrok çalışıyor. Ben kayıt olmuştum. Şuradaki token kısmını yazacağım. Tabi siz ekranda token'ın tamamını göremiyorsunuz. Tamamını yazmanız lazım. Bu bir tane konfigürasyon dosyasının token'ı kaydediyor. Bağlandığım zaman artık bu şekilde bağlanmış oluyor. Şurada tutorial'da ne varmış? TCP 22. Mesela şunu yazarak SSH bağlantı için tünel açabiliyormuşuz. Web server için 80 yazıyormuşuz. Güzel. Zaten biz 80 nolu porta bağlanacağız. Tabii ben bunu bu ekranda yazmayacağım. Kurulum işlemi bittiği için az önceki videonun başında yaptığım gibi Raspberry Pi'nin Wi-Fi bağlantısını kesiyorum. 3G'den internete bağlanıyorum ve ekrana ngrok HTTP 80 yazacağım. Wi-Fi bağlantısını kesip tekrar 3G'den bağlantımı kurdum. Bakın yine 192 149'a başlayan bir IP adresi aldı. Tabii ne oldu? Bir IP adresini birden fazla müşteriye tahsis ettiği için bu IP adresine maalesef 3 Raspberry Pi'deki web server'ıma bağlanamadım. ngrok'umuzu kurmuştuk. Ngrok'ta daha doğrusu HTTP server'ı açmak için ne yazmamız gerekiyor? Ngrok HTTP boşluk 80. Enter'a basıyorum. Bakın hemen şurada yazılar çıktı. Bakın forwarding to HTTP için şurada uzun bir adres var. E4 F4 46'dan başlıyor. Bu adresi bilgisayarımda web browser'ıma yazıyorum. Şimdi Enter'a basıyorum. Hem Raspberry Pi'nin ekranında çıkan şeyler not found dedi. IP adresini mi yanlış yazdık? FD'miş. Tekrar düzeltelim. Bakın bağlantı gerçekleşiyor. Sayfalar gönderiliyor. Ne oldu bana? Direkt kurmuş olduğum sistemin şeyi geldi. Buraya ben bir şey yazmış mıydım? Neydi? Genç Mucitler yazmıştık.
Enter'a bastım. Tak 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 veriler geri gidecek. Burada sayfalar çıkıyor. Tabi 3G'den bir bağlantı olduğu için çok yavaş. Şu anda web kamerası takılı değil fakat web kamerasını taktığım zaman yine buradan da ne yapabiliyoruz? Görüntüyü görebiliyoruz. Şimdi normalde yazın denediğimde ben bunu ngrok'ta şu endpoint kısmına tıklayıp status'e tıkladığım zaman Raspberry Pi'de görmüş olduğum adresi burada da görebiliyordum. Ya çok geç güncelleniyor ama normalde göremedim. Hani veya artık ücretliye mi geçtiler, ne yaptılar? Şu makaleye tekrar dönelim. Bakın burada ngrok account'unu açtıktan sonra aynı PIC'te olduğu gibi burada da Watchdog denilen bir sistem var. İsterseniz buradaki yazılı kontrol ederek Watchdog sistemini açarak herhangi bir internet bağlantısı sıkıntı olduğu zaman veya Raspberry Pi cevap vermediği zaman tekrar bir resetlenmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bir sonraki videoda SMS ile kontrol ile ilgili birkaç servisin kurulması var. Onlardan bahsetmeyi planlıyorum. Ya benim planımda şu var. Hani benim 3 boyutlu yazımda sürekli elektrik enerjisi olmayacak. Ben cep telefonuna SMS göndereceğim. 3 boyutlu yazıcı elektriğini verecek. İnternete bağlanacak. İşte bana IP adresini söyleyecek. İşte eğer karanlık bir ortamdaysa aydınlatma için gerekli olan aydınlatmaları açıp kapatacak gibisinden böyle bir SMS çalışan bir komut setleri düşünüyorum. Yani ben ilk önce SMS altyapıyı hazırlayacağım. Daha sonra internete bağlanacağım. Şimdi bir sonraki videoda gerekli olan SMS servisin kurulumuyla ilgili konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.